Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Evet kıymetli dinleyiciler, İnşallah Ramazan orucumuzun bugün on altıncısını eda etmekteyiz. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi, namazlarımızı, zekatlarımızı dergâh hizmetinde ahseni kabul ile makbul eylesin inşallah. Bizleri her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden hıfz-ı eman eylesin inşallah. Bu salgın hastalık belasından İnşallah tez zamanda kurtulabilmeyi nasip eylesin. Değerli dinleyiciler, bugünkü konumuz ömür boyu sorumluluk bilinciyle yaşamak hakkında olacaktır. Peki sorumluluk nedir? Bir insan görevini yerine getirip getirmediği, iman, amel ve sözlerinde doğru olup olmadığı konusunda hesaba çekilmesi demektir. Yani Allah'ın insana verdiği hür iradeyi nasıl kullandığından, verdiği tüm nimetleri nasıl tükettiğinden ve görevlerini yerine getirip getirmediğinden hesaba çekmesidir. Yüce Rabbimiz Ahzab suresi yetmiş ikinci ayette buyuruyor ki: Şüphesiz biz emanetleri göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar onu yüklenmek istemediler. Onu insan yüklendi. Çünkü o çok zalimdir, çok cahildir. Rabbimiz emaneti dağlara, taşlara, yere, göğe teklif etti ama yer gök kabul etmedi. Onun ağırlığından çekindi. Ama insan, insanoğlu cahilliğinden bu emaneti kabul etti. Peki nedir bu emanet? Bu emanet mükellef olma, e, mükellef olma. Yani Rabbimizin insanı sorumlu tutmasına biz böyle yani emaneti böyle değerlendiriyoruz. Yani Yüce Rabbimiz Haşr suresinde de buyuruyordu. لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Onu bir dağa indirseydik o dağ e, onun e, korkusundan e, paramparça olurdu. Yani bu yük bu kadar ağır bir yük, yer gökte o yüzden kabul etmemiştir. İnsan onu cahilliğinden kabul etmiştir. E, peki bu yük bu kadar ağır da insan bu yükün altından kalkamaz mı? Tabii ki de bu yükün altından kalkar. Biz bunu Rabbimizin Bakara suresi seksen altıncı ayetinde görüyoruz. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah hiçbir kimseye gücünün yetmediği yükü yüklemez. Yani bize Allah gücümüzün yetmediği bir yük yüklemedi. Tabii ki de gücümüz yetiyor. Bu yükle İnşallah e, o yükün altından kalkabilme e, imkanına, yetisine sahibiz kıymetli dinleyiciler. Biz değerli kardeşlerim e, bu yük yani bu yükü altından şöyle kalkabiliriz. E, Rabbimizin bize buyurduğu, yani bize emrettiği şeylerden e, onları yaparak, verdiği görevleri yerine getirerek bu yükün altından kalkabiliriz. Nefsimizin peşinden gidersek, nefsani arzuların peşinden gidersek biz o yükün altında eziliriz. Esfele safilin dediği Rabbimizin e, aşağıların en aşağısına gireriz. Veyahut o e, yükü yerine, yani sorumluluğu yerine getirirsek, Rabbimizin bize verdiği görevleri de yerine getirirsek, kulluk bilincine erişirsek, o zaman da Rabbimizin e, ehseni takvim dediği en güzel olma, en şerefli olma durumuna yükseliriz. Kıymetli yani mertebesine yükseliriz. Rabbimiz İsra suresi yetmişinci ayette buyuruyor ki, andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerini en güzel ve temiz şeylerden rızıklandırdık ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Rabbimiz bize birçok nimet verdiğini, o nimetlerle rızıklandırdığını ve Rabbimiz e, yarattıklarının birçoğundan bizi üstün kıldığını belirtiyor. Dediğimiz gibi bu üstünlük kişinin ancak yani üstün olma, tamam üstün olarak yaratılmıştır ama akıllı, akıllı var, iradesi var, hür bir şekilde e, onları kullanabiliyor. Mesela hayvanları yaratmış, hayvanlara kendi e, eliyle yani hayvanlara hükmediyor, onları kullanabiliyor. Toprağa ekiyor, topraktan yararlanıyor, yine ona hükmedebiliyor. Havayla teneffüsle havayı kullanabiliyor, yine ona hükmedebiliyor. Yahut İnsan bunların kıymetini bildiğinde, kadrini bildiğinde o zaman üstün bir varlık olabiliyor. Ama onlara zarar veren bir varlık olduğunda, hayvanlara eziyet eden bir olduğunda, e, verdiği rızıkların şükrünü eda edemeyip onlara e, mesela havayı kirleten, toprağı kirleten bir olduğunda o zaman da insan esfele safilin olmuş oluyor değerli kardeşlerim. Aşağıların en aşağısına inmiş oluyor. Bu da kişinin kendi elindedir. Yani kendi iradesiyle Allah insana hür bir irade vermiştir. Bu iradeyle kişi üstün olabilme ve aşağıların en aşağısı olma yetisini kendi eliyle yapmaktadır kıymetli dinleyiciler. İnsana dedik birçok nimet verilmiş, birçok rızık verilmiş, bütün her şey insanın ayağına serilmiş ve yarattıklarından üstün kılınmış. Peki insan, Rabbimiz buyuruyor ki Kıyamet Suresi otuz altıncı ayette, insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Yani insanı Allah başıboş bırakmamıştır. Tamam, bu dünyada iradesinde hür, serbest ama bu dünyanın geçici olduğunu bizlere söylemiş. Asıl yurdun da ahiret yurdu olduğunu ve orada insanın ne yaptıysa onun zerresine kadar hesap vereceğini bizlere Rabbimiz buyurmaktadır. Zilzal suresinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyurmaktadır. Yani Zerre miktarı kişi e, iyilik yaparsa onun karşılığını veririz. Zerre miktarı kötülük yaparsa da onun karşılığını veririz diyor. Biz yani bu dünya hayatında yaptıklarımızın zerresine kadar dahi onlardan sorumluyuz. Yine Lokman suresinde e, Lokman aleyhisselam evladına e, şöyle buyuruyor. Ya buneyye inneha in teku miskale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fi semavati ev fil ardı ye'ti bihallah. İnnallaha latifun habir. Ey oğulcuğum, yaptığın iş bir hardal tanesi kadar bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa yine de Allah onu açığa çıkarır. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikleriyle bilir, her şeyden haberdardır. Yüce Rabbimiz bir hardal tanesi kadar yaptığımız bir şeyi nereye saklarsak saklayalım, yerde, gökte, yerin dibinde dahi olsa, bir kayanın içinde dahi olsa Allah onu önümüze getirecek, onu çekip oradan çıkaracağını bizlere duyuruyor. Bu dünya hayatında kişinin yaptığı her şeyden mesul olduğunu, sorumlu olduğunu, bir hesap vereceğini bizlere bildiriyor. Kişi de bu hesap verme e, bilinciyle, yani hesap verme sorumluluk bilinciyle yaşarsa o zaman kişi hayatına düzen verir. Mesela Rabbimizin verdiği e, aklı kullanarak Rabbimize e, ayetlerinde, yani çevresindeki ayetleri de Rabbimizin delillerini de görerek o zaman Allah'a imanını tas tamam bir şekilde kullanır. E, Rabbimizin gönderdiği e, peygambere güzel bir şekilde, yani akıllı olan kişi Rabbimizin gönderdiği emirlere tas tamam uyar. Çünkü asıl ahiret yurdunun, asıl yurdun ahiret yurdunun olduğunu bilir ve sonsuz olarak orada kalacağını, geri dönüşün olmayacağını, artık kurtuluşa erenler ebediyen kurtuluşa erecek, e, cehenneme, ebedi cehennemin olanlar da ebediyen cehennemde kalacağını, geri dönüşün kişi bilir. Rabbimizin verdiği sağlık, sıhhatin kıymetini bilenler, bu dünya hayatında zamanın kıymetini bilenler, zamanının her dakikasını boşa geçirmeden Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde hayat sürmeye gayret gösterirler kıymetli dinleyiciler. Yani insan e, cennetini de cehennemini de kendisi imar eder. Bu imarı da e, kişi e, kendi iradesiyle yapar. Yani cehenneme de ateşini kendi taşır. Cennete de e, oradaki Rabbimizin buyurduğu gibi altından ırmaklar akan, orada köşk bulunan köşkleri kendisi buradan götürmektedir. Yani buradaki yaptığı amellerle kişi kendisi götürmektedir kıymetli dinleyiciler. Dedi ki Rabbimiz e, insanoğlunu yaratmış, onu başıboş bırakmamıştır. E, ona e, imtihana tabi tutmuştur. Rabbimiz e, imtihana tabi tutmuş ama kendisini de gizlemiştir. Yani kendisi kimse Allah-u Teala'yı görmemektedir. Bu kendisini gizlemesindeki hikmet de, yani biz bir kişiyi mesela bir amir, e, amirin önüne çıktığımızda e, rahat bir şekilde, hür bir şekilde belki de şey yapamayız. Veya Cumhurbaşkanı'nın huzuruna çıksak belki de yani işimizden geçen her şeyi yapamayız. Ama Allah Teala kendini gizlemiştir ki insan e, içinden geçen her şeyi rahat, özgür, korkmadan, yani başkasının etkisi olmadan yapsın. Ama bu etkiyi de yani başıboş da bırakmamıştır yine. Peygamberler göndermiştir, e, kitaplar göndermiştir rehber olarak. Doğru yolu da Allah insanlara göstermiştir. Deliller göndermiştir. Yani e, kişinin bunların hak olduğuna, gerçek olduğuna mucizelerle de bunları desteklemiştir. Kişi aklını kullanarak bunlardan e, ders çıkararak, yani bunlara uyarak doğru yolu bulup ahiret yurduna, yani ahiret yurdunda cenneti kazanma yetisine sahip. Yani Rabbimizin ilk baştaki e, sohbetimizin başında buyurduğumuz Ahzab suresi yetmiş ikinci ayette e, Rabbimizin dediği emanete, e, yani emaneti taşıma, sorumluluğu taşıma yetisine sahiptir. Bu, bu kişi bunu e, kendi gücüyle, kudretiyle, kendi iradesine sahip çıkarak yapmalıdır değerli kardeşlerim. Dedi ki akıllı kişi sorumluluk bilincine sahip olur, sorumluluk bilinciyle yaşar, hayatını ona göre düzene sokar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine uygun olan, buna rağmen hala, hala Allah'tan iyilik temenni edendir. Yani Rabbimiz bize akıl gibi bir nimet vermiş. Akıllı kişi diyor, nefsinin, nefsine hakim olur. Nefsinin yaptığı, yani nefsani, nefsine uygun, uyarak yaptığı şeylerden ahirette sorumlu olacağını, sorum, sorguya çekileceğini ve onun da bir karşılığının, bir cezasının olacağını bilir. Nefsine uymaz, Allah yolundan gider. Yani aklına uyar. Allah'ın emrettiği şekilde bir kul olmaya çalışır ve ona göre yaşar. Aciz kişi ise nefsine uyan, ondan sonra yine hala Allah'tan temennide bulunur. Bazı öyle kişiler var ki adam her türlü şey yapıyor, hala Allah'tan Allah'ım beni affet, beni cennetine koy diye dua ediyor. Ee, aciz, bu kişiyi aciz kişi olarak belirtmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli dinleyiciler, İnşallah bizler de Rabbimizin bizleri e, bu dünya hayatında sorumlu bir kişi olarak yarattığını bilerek e, belli yükümlülüklerimizin olduğunu aklımızdan çıkarmayarak bir hayat sürersek Rabbimizin rızasına kavuşup cennetine cemaliyle inşallah e, müjdelenmiş oluruz kıymetli dinleyiciler. Rabbim inşallah Ebedi hayata gitmeden cennet müjdesi, yani ebedi hayatımızda cennet müjdesine mi kavuşacağız yoksa cehennem azabına mı düşeceğiz? Bu kişinin e, kendi iradesiyle, kendi e, iradesine bağlı bir şey. Yaptıklarımız veya ihmal ettiklerimiz bizi bu yola götürecektir. Rabbim inşallah görevlerimizi tas tamam yapabilmeyi, e, Rabbimizin bize e, sunduğu akıllı tam olarak kullanıp kullanıp e, Peygamberimizin yolundan gönderdiği Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinden ayrılmamayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Rabbim vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden inşallah cümlemizi korusun. Kıymetli dinleyiciler, inşallah Allah'a emanet olun. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İllahi Teala'l Fatiha.